Roke İlaç Türkiye ve Adalar Denizle Yaşam ve Spor Kulübü Derneği tarafından gelecek nesillere temiz bir Marmara Denizi bırakabilmek amacıyla hayata geçirilen Denizler Yaşamda Olsun projesi kapsamında Türkiye'de ilk denilebilecek mercan nakli gerçekleştirildi. Bilimsel Ayağı TÜBİTAK tarafından desteklenen proje, İstanbul Üniversitesi ve ADYSK'nın gönüllü işbirliğiyle yürütülüyor.
You should probably can you can
Eminim sizin benden fazla söyleyeceğiniz şey vardır. Ben buradaki bilimsel değerlendirmeleri çok ilginç buluyorum. Tabii Mavi Deniz'e baktığımız zaman çok güzel bir şey görüyoruz. Ama altında ne olup bittiğini çok iyi görmüyoruz. Bu organizasyon sayesinde suyun altında olup biteni görüp bireysel olarak neler yapabileceğimizi görmüş, öğrenmiş oluyoruz. Şimdi Marmara Denizi'ne benim tekneyle ilk çıkışım. Boğaz'dan ilk kez çıkıyorum. Kapalı bir deniz olması gereğiyle eşsiz bir deniz. O yüzden deniz biyologlarının çalışmalarına ayrı bir özen gösteriyorum.
Maritime life as much as we can.
İnsan yaşamının olmadığı Neandros adasının civarına diğer alanlardaki risk altındaki mercanları taşıyoruz. Ve mercanlar da tabii kendi yaşam alanlarını oluşturacaklar. Balıkların da çoğalmasını sağlayacaklar. Böylelikle Marmara Denizi bir şekilde eski canlılığını kazanacak bu bölgede.
Proje kapsamında adalar açıklarında yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan mercanlar, çoğaltma yoluyla Tavşan Adası olarak da bilinen Neandros açıklarına taşındı. Projeye ünlü oyuncu ve tiyatrocu Özge Borak da destek verdi.
Çok önemli bir şey için adım atılıyor. Yaklaşık 2 senedir bu proje sürüyor. Çok önemli bir adım ve bu adımın devam etmesi için şahsen üstüme düşen bir görev varsa elimden geleni yaparım. Mercanlar için dalmak çok çok önemli. Neden derseniz mercanlar, çayırlar, yosunlar gibi su altı canlılığının, biyoçeşitliliğin devamlılığının sürdürülebilirliği için çok önemli bir rol oynuyorlar. Doğal olarak çok kırılgan ve çok hassas yapılara sahipler mercanlar. En ufacık bir palet darbesinde bile yok olup gidebilirken bu bahsettiğimiz çevre kirliliği artı hayalet ağlar gibi sorunlardan da kurtulmak gerekiyor ki bu atılan adımların karşılığı zaman içinde daha da iyi alınsın ve bu kadar emek boşa gitmesin. Bu sebeple kesinlikle ve kesinlikle bu ekim yapılmış alanların, mercan ekimi yapılmış alanların kesinlikle ve kesinlikle koruma alanları haline getirilmesi gerekiyor.